Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün peynir dolgulu kapya biber turşusu yapacağız. Lor peyniri kullanacağız. Kaymak kullanacağız. Böyle karışık bir dolgu yapacağız. Şöyle ben kapya biberimi şöyle açıyorum. Çok kolay açılıyor. Hemen başlayalım. Lor peyniri kullanacağım. Şöyle lor peyniri kullanacağım. Ve içine iki yemek kaşığı da kaymak kullanacağım. Ayrı bir lezzet verecek. Hepsini kullanalım. Tam iki yemek kaşığı kadar kaymak ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kavrulmuş susam ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da çörek otu ekliyorum. Bu da lezzetini arttıracaktır. Doğranmış maydanozlarımız var. Onları ekliyorum. Lor peyniriniz tuzsuzsa tuz da ekleyebilirsiniz. Biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle çay kaşığıyla da tuz ekliyorum. Lor peyniriniz tuzsuz ise tuz ekleyin. Tuz varsa eklemenize de gerek yok. Şöyle harika bir iç oluyor. Biz kapyalarımızı açalım. Patates soyacağından yararlanıyorum. Şöyle bütün hepsinin içini açtım. Hafif böyle elimi tuza bastırıp şöyle bir içinden çeviriyorum. Şöyle elimin altına tuz aldım.
Tatlı biber olduğu için elimi yakmadı. Acı biber olursa eldiven kullanalım. Şöyle çay kaşığı ucuyla iyice böyle bastıralım. Çok kolay bir turşu. Bir o kadar da lezzetli. Sofralara ister meze olarak kullanın, ister turşu olarak harika bir alternatif. Şöyle hepsini bitirdik. Kavanozlarımıza ekleyelim. Şöyle sarımsaklarımı bırakayım. Her kavanozuma birer tane sarımsak. İsteğe bağlı daha fazla da ekleyebilirsiniz. Şöyle kavanozlarıma ekliyorum. Şöyle kavanozlarıma ekledim.
Her kavanozuma yarım yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Yani bir tatlı kaşığı tuz oluyor her kavanozuma. dört tane kavanozum var. Sirkemi de iki su bardağı sirke kullanacağım. Bu turşu sirke ve zeytinyağından oluşur. Su katkısı olmuyor. Tuzumuzu sirkede karıştıralım. İyice tuzumuzu eritelim. Kepçelerle sirkemizi ekleyelim. Üzerine zeytinyağımızı ekleyeceğiz zaten. Şöyle. Üzerine zeytinyağımızı ekleyelim. Üzerine dolduracak kadar ekliyoruz. Her kavanozumuza yarım çay bardağı zeytinyağı eklemesi yapıyoruz. Şöyle hafif lor peynirleri çıkabilir, çok az. Onu da sorun değil. Kapaklarımızı kurutup sıfır kapak kullanalım. Evet, turşumuz tamamlandı. Deneyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.